Hmm.
Aa, yumurtalarınızı döktünüz. Memur bey, küçük polis, yerim seni.
Bip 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 bip. Burada abim yok yok değil mi abim?
Yol mu yok? Aa, Spiderman maskesi artık benim oldu.
Benim.
Aa, hayır, hayır benim. Hayır. Aa, aa, aman tanrım. <laughs> Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Yumurta almaya geldim ben buraya çiftliğe. Merhaba.
Ne yapar?
Aslan Bey merhabalar. Yumurta alabilir miyim? Kasama yumurta koyar mısınız?
Tamam.
İki tane verseniz yeter.
Bir tane.
Bir tane mi? Ay, peki ne kadar?
Üç.
Üç mü? Üç mü?
Evet.
<laughs> Tamam. <laughs> Buyurun.
Bir.
Teşekkür ederim. Aa, iki tane verdiniz. O zaman altı olmalı. Buyurun.
Bir.
Tamam. O zaman hoşça kalın. Ben tekrardan gelirim yumurta almaya.
Benim cedatim yokmuş.
Merhaba.
Cedatim yok bak.
Hoş geldiniz.
Kedi bak. Kedi.
Hmm, tekerleğiniz mi kırıldı?
Evet.
Tamam, hemen tamir edelim. Merhaba.
Ne yapar?
Yumurta almaya mı geldiniz?
Evet.
Tamam, ben size hemen yumurta vereceğim.
Evet.
Şuradan bakalım kaç tane çıkacak buradan yumurta. Aa, iki tane var, yeterli mi?
Bir tane değil.
Tamam. Tamam. Şöyle hemen boşaltıyorum içine. Artık gidebilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Aa, yumurtalarınızı döktünüz. Dökmeden. Lütfen dökmeden götürün. Kırılırlar yoksa. Tamam mı?
Yoksa.
Tamam, koy bakalım. Hoşça kalın. Yine bekleriz sizi. Memur bey, memur bey. Memur bey, ben hiçbir şey yapmadım.
Hadi kaç.
Kaçacağım. Ben hırsız mıyım?
Evet.
Sen kimsin?
Puşum.
Polis bey.
Der.
Şey, ehliyet ruhsat mı soracaksın yoksa?
Ateş açacağım.
Hapise mi atacağım beni? Tamam. Allah'ım, nereye gidiyoruz?
Ateşi.
Tamam. Hapis neresi bir gösterir misiniz önden gidip?
Şuş.
Oraya mı gireyim? Memur bey, küçük polis, yerim seni. <laughs>
Hadi kaç.
Tamam. Kaçın. Bu hapse girmeyeceğim ben. Hapse girmeyeceğim.
Yaşadım.
Tamam memur bey, bir bana bak. Yerim seni. Memur bey merhabalar. Merhaba memur bey. Merhaba. Ee, ehliyet ruhsat mı? Şöyle vereyim.
Bir, bir.
Nasıl? Yani bütün evraklarım tamam mı?
Tamam.
Yoluma devam edebilir miyim?
Evet.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Baba da şey.
Beraber mi dolaşalım?
Evet.
Tamam, bana yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim.
Bip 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 bip. Burada abim yok yok değil mi abim?
Yol mu yok? Aha, burada bir sürü arabalar var. Hmm, ben bunlardan... Aa, toplar da var. Hey, bu ne? Aa, bir Spider-Man maskesi. Harika. Bunu takabilirim ben. Süper kahraman olurum sonra. Bu kimin acaba ya? Hmm, almasam mı? Neyse, artık benim oldu.
Benim.
Bu sizin mi? Ha? Hayır, hayır benim. Hayır.
Ha.
Vay, hem polissiniz hem de boş zamanlarınızda Spider-Man misiniz siz? Ya! Ah! Aman tanrım! Aman tanrım, kaçıyorum! Kaçıyorum! İmdat! <laughs> Ay! Dın dın dın. Ya beni çok fena ettin. Aa, burada iki tane araba var. Bir de suluk var. Bunlar kimin acaba? Hmm, çok susamıştım zaten.
Ha. Sen dur.
Hayır! Hayır! <laughs> Ya memur bey.
Efendim. Mesela doğru yapıyorsun.
Amirim, amirim, amirim buyurun. Tamam, özür dilerim. Buyurun, buyurun, buyurun. Özür dilerim. Sizin miydi onlar? Kusura bakmayın. Çok susamıştım da öyle bir alayım dedim. Yanlış yaptım, özür dilerim. Amirim. Hey, o ne maskesi?
Hulk.
Hulk. Hulk'u mu daha çok seviyorsun, Spider-Man'i mi?
Hmm, şef anne.
Evet, tahmin etmiştim.
Neden çekmiyor bu anne?
Ne?
Neden şişmiyor?
Kapalı çünkü, o yüzden ses çıkmıyor ondan. Heh. Yatacak mısın?
Baba burada, baba uyuma.
Olur.
Kıyamam sana.
Ka.
Tamam çıkarayım dur.